Herkese merhaba, ben Büşra. Bugün Aralık ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim sizlere. Toplamda beş tane kitap seçtim. Yine her zamanki gibi. Her ay düzenli olarak en az beş tane kitap seçip okumaya çalışıyorum. Aslında daha fazla da okuyorum ya da okuyabilirim. Daha fazla da kitap size gösterebilirim ama ben kesin okuyacaklarımı sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu sene gerçekten kitap anlamında dolu dolu bir yıl oldu benim için. Zaten yıl sonunda böyle bir video çekeceğim. Okuduğum, sevdiğim kitapları paylaşacağım sizler için. Gerçekten çok merak ettiğim kitapları okudum, çok güzel kitaplar okudum. Hiç sevmediğim kitaplar da oldu tabii ki de her zamanki gibi. Onlardan da konuşacağız. Böyle bir video gelecek, bilginiz olsun. Şimdiden söylemek isterim. Şimdi seçtiğim kitaplardan bahsetmeye başlayayım. İlk olarak Ocak ayında ben Livaneli ile başlamıştım. Yine Aralık ayında Livaneli ile bitirmek istiyorum. O da Mutluluk kitabını seçtim. Bu ödüllü bir kitap. Ve okuyan herkesin beğendiğini duymuştum ama çok fazla kimse de görmedim. Şöyle biraz da kalın, hatta sayfa sayısını da söyleyeceğim. üç yüz yetmiş altı aslında çok kalın değilmiş, yani okunabilir. Ben Livaneli'den daha önce Son Ada, Leyla'nın Evi, Huzursuzluk, başka Serenat, Arafat'ta Bir Çocuk, bir tane daha kitabı vardı galiba ama şu an aklıma gelmedi. Bayağı bir kitabını okudum bu sene. Ee, yine bu romanı da vardı bende. Dedim ki artık Aralık ayında da bu romanı okuyup bitireyim. Konusu ilgimi çekti. Meryem, e, İrfan ve Cemal'in hikayesini okuyoruz. Meryem töre kurbanı olmaya, yani töre cinayetine kurban gitmek üzere olan bir kadın. Cemal ve İrfan'ın hayatını da bilmiyorum şu an. Burada çok fazla bir şey yazmıyor. Sadece arka kapaktan anladığım bu. Ve üçünün hayatının kesişmesi sanırım ki zaten Livaneli böyle çok sever. Ee, insanların hayatlarını kesiştirmeyi sever yani. Güzel, beğeneceğimi düşünüyorum. Leyla'nın Evi kitabında da yine böyle bir olay vardı. Hiç beklemediğim karakterleri birleştirmişti. Çok şaşırmıştım. Yine bu kitapta da öyle olacağını umut ediyorum ve beklentim gerçekten çok yüksek bu kitap için. Eğer okuduysanız sevdiniz mi sevmediniz mi? E, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. E, bilmiyorum, mutluluk adı da güzel aslında ama konusu itibariyle biraz karamsar da olabilir. Bilmiyorum, umarım Meryem çok güzel bir hayat yaşamıştır bu kitapta. Okuyup sizlerle yorumumu zaten paylaşırım. Bir diğer kitabıma geçecek olursak Türk Edebiyatı klasiklerinden seçmek istedim. Aslında ben bunu iki bin yirmi birde okuyacaktım ama çok merak ettiğim için hemen araya almak istedim. Fatma Aliye'den Refet. Ben Fatma Aliye'yi gerçekten çok seviyorum. Ee, bir tane kitabını okumuştum. Levaihi Hayat, Hayattan Sahneler adında bir kitabı vardı. Onu zaten bütün herkes okumalı. Hatta bütün kadınların okuması gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Evlilik üzerine bilgiler veriyordu ve gerçekten o kadınların hayat hikayelerini okudukça, günümüzde de böyle olduğunu gördükçe çok e, değişik olmuştum. O yüzden onu kesinlikle okumadıysanız tavsiye ederim. Zaten çok kısaydı.
E, bu kitabını da yine merak ediyorum. Yoksul bir kadın, bir kız var. Hatta şurada yoksul bir kızın öğretmen okulundan mezun olarak tek başına ayaklarının üzerine durma hikayesiymiş. Gerçekten çok etkileyici olduğunu düşünüyorum. Zaten Fatma Aliye böyle güçlü kadın karakterler yazmayı seviyor. E, o yüzden beklentim yine çok yüksek. Seveceğimi, beğeneceğimi düşünüyorum. Bu da kaç sayfaymış? yüz otuz sekiz. Yine bu da kısa bir klasik kitap. Kesinlikle beğeneceğimi düşünüyorum. Zaten yazarı çok sevmiştim. Bir diğer kitabımı hemen göstereyim. Goriot Baba. Balzac'tan ben hiç kitap okumadım daha öncesinde. Bu kitabı da okumak istiyorum. Sadece keşke bu yayın evinden almasaydım diyorum. Çünkü yazı puntoları o kadar küçük ki yani karınca duası gibi. <laughs> Şöyle bakar mısınız? Çok çok ince. Yani ben nasıl okuyacağım bunu hiçbir fikrim yok. iki yüz yetmiş bir sayfalık bir kitapmış. E, bunu da çok fazla konusunu bilmesem de e, şuradan çok kısa size okuyayım çünkü arka kapak hoşuma gitmişti. Goriot Baba, dünya edebiyatının para, güç ve iktidar uğruna erdemlerinden vazgeçen insanların hikayesini anlatan en tanınmış klasik eserlerinden biri diyor. Kızları uğruna servetini, gücünü, onurunu bir kenara bırakmış Goriot Baba. Gerçekten e, güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. E, bunu da okuyanınız varsa aşağıda yorumlarda beklerim. Gerçekten bunun için de beklentim yüksek aslında ama bir de şurada şey yazıyor, yine arka kapağına belirtmişler. Goriot Baba'nın arkasında Shakespeare'in Kral Lear oyununun ruhu varmış. Ee, ben Kral Lear'ı da almıştım aslında. Keşke daha önce onu okusaydım diyorum ama bu kitaptan sonra o kitabı da okuyabilirim. Çünkü elimde mevcut. Bakalım e, nasılmış, ikisi arasındaki benzerlik nasılmış merak ediyorum. Bir diğer kitabıma geçelim. Bunu yine yeni almıştım. Cem Akaş Y, yani Y kromozomu. Bu şekilde göstereyim. Yazardan okuyacağım ilk kitap, zaten alışveriş videolarımda görmüşsünüzdür. Birazcık da bahsetmiştim orada yine. Çok merak ettiğim kitaplardan birisi. Yani bir dünya düşünün, kadınlar var sadece ve erkekler yok ve bir şekilde Konstantiniye böyle bir dünyaya doğan bir erkek çocukmuş. Nasıl oldu asla bilinmiyormuş. Ve biz bunun hikayesini okuyacağız. Genel olarak benim alışveriş videomun altına birkaç insan yorum yazmıştı. Sonunu beğenmemişler ya da iki kısma ayrılıyormuş galiba. Birinci kısmı çok beğenip ikinci kısmı hiç beğenmeyenler varmış. Ben bilmiyorum hangisini beğenirim, hangisini beğenmem ama e, konusu itibariyle merak ettiğim bir kitap olduğu için almak istedim. Bu da yüz yetmiş üç sayfa. Yazardan ilk okuyacağım kitap. Belki beğenirsem ileriki zamanlarda başka kitaplarını da alabilirim, bilmiyorum. Bu da böyleydi. Bir diğer ve son kitabım.
O da Dört Anlaşma. Zaten e, bunu bilmeyeniniz yoktur. Bu da çok kısa bir kitap. Yine bunu da yeni almıştım. Bu yıl Aralık ayında son son bir kişisel gelişim kitabı okumak istedim açıkçası. Bunun da çok övüldüğünü, sevildiğini bildiğim için bu kitaba şans verdim. Ben kişisel gelişim kitapları okuyorum. Ve bununla ilgili bir video da çekeceğim yine. Çünkü birkaç arkadaşım istemişti. Çekersen iyi olur demişlerdi. Böyle senede birkaç tane okumaya çalışıyorum. Yani her ay değil ama bazen böyle çok merak ettiğim, çok sevilen kitaplar olduğu zaman tabii ki oku, okuyorum. Kişisel gelişim olsa da olmasa da fark etmiyor. Bu da yine o kitaplardan birisi olacak. Konusunu hiç bilmiyorum gerçekten. Arka kapağını da okumadım desem yalan olmaz açıkçası. O yüzden bununla ilgili bir bilgi size veremeyeceğim. Arkasında yazarın başka kitapları da varmış. Dört Anlaşma, beşinci Anlaşma. Sanırım bu ikinci kitabı. Şöyle arkasında yine yazarın diğer kitapları da varmış. Bilmiyorum, bunu beğenirsem alırım. Çok o kadar kısa ki kitap. Yani ben bunu bir günde okuyabilirim diye düşünerek aldım aslında. Böyle umarım bunu da severim. Benim seçtiğim kitaplar en az beş tane bu kadardı. Şöyle göstereyim hepsini topluca. Çok fazla ağır kitaplar seçmek istemedim. Bu sefer şöyle daha ince kitaplar, daha beni yormayacak, daha merak ettiğim, bir çırpıda bitirebileceğim kitaplar seçtim. Eğer bunları okursam zaten üstüne eklemeler tekrar yaparım. Zaten siz de Instagram'dan görürsünüz. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz yine buraya yazıyorum. Kitap Portresi Instagram hesabım. Oradan takip edebilirsiniz. Orada sorularınıza da dönüş yapıyorum. E, muhabbet edebiliriz yani. Soru cevap, yani sorularınız varsa oradan bana sorabilirsiniz. Dönüş yaparım. Böyleydi benim seçtiğim kitaplar. Siz neler okuyacaksınız? Aralarında okuduğunuz kitaplar varsa yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim. Bakalım iki bin yirmi bitiyor artık. Diğer sene bizi neler bekleyecek? Gerçekten diğer sene için daha da heyecanlıyım. Umarım kötü şeyler yaşamayız ve daha fazla kitap okuyabiliriz diye düşünüyorum. Benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. E, abone olursanız da çok çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.